Türkiye'de de e-ticaret yapabileceğimiz pazar yerleri var.
Hı hı.
Ama biz neden insanları globalde e-ticaret yapmaya teşvik ediyoruz ve neden bununla alakalı danışmanlık veriyoruz? Artı biz neden globalde e-ticaret yapıyoruz?
Yani şöyle, bunun tabii birkaç sebebi var. İlk olarak şuradan başlayabiliriz. İnsanlar bizi tabii global e-ticaret ya da ihracat kısmıyla tanıyor ama ben zamanında Türkiye'de halı da sattım. Ve aslında Türkiye'de ticaret yapılmanın temel noktalarını da az çok biliyorum. Size eğer kendi üretiminizse, yani private label yapıyorsanız biraz nefes alabiliyorsunuz ama arbitraj mantığıyla gidecek olursak arbitrajda çok yaşam hakkı tanımıyorlar size. Çünkü üreten üretici de ürünü satmaya çalışıyor ve satıyor. Size verdiği ürünü direkt kendi de satıyor. Ya da spotçular vesaire de girince size zaten çok bir kar marjı kalmıyor. Birkaç sebepten birisi bu. İkinci sebebi şunu söyleyebiliriz. Biz hani genel olarak e-ihracat yapmaya, kişi ya da kurumların yurt dışına açılmasına, mal satmasına ya da Türkiye ülkemize dolar getirmesi noktasında bundan mutlu oluyoruz. Bunu teşvik etmeliyiz diye düşünüyoruz. Üçüncü olarak da şunu söyleyebilirim. Türkiye'de bu işi yaparken harcadığınız, hani zamanı efektif kullanma anlamında konuşacaksak eğer, Türkiye'de bu işi yaparken harcadığınız saati, aynı saati global harcasanız çok daha fazla bir gelir elde edebiliyorsunuz. Hem kur anlamında daha iyi bir gelir elde ediyorsunuz, hem de genel manada yurt dışında bu işi yaptığınızda daha doğru bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. Sebepleri bunlar aslında.